Brock şarkısı. Dıngı. Çık. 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 Elime bir brok aldım. Çık. Çık. Ateş ettim bur bur bur. Çık. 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 Bir geldim bir baktım. Burada bir kedicik. Burada bir televizyon. Televizyona, televizyona sıktım. Ay, bakalım ne yapacakmış bu şeyler. Shelly tek attı bana. Ne yapacaktım? Öldüm. Bakalım. Hadi gel bir de oynayalım. Hadi gel bakalım. A- ATM'mi sıkayım mı sana? Ben bunu A T M derim. Çünkü ben bir efsaneviyim. Hayır, sen efsanevi değilsin. Vah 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 vah. Vah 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 vah. Vah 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 vah. Ben Spike, ben efsaneviyim. Kaktüs satarım. İşte buradayım ben. Bakın kaktüs dikenlerimi düzeltirim. Sonra uzatırım. Herkesi dövmek için. Ben Brock. Şimdi işiniz bitti. Gelin bakalım. Putu putu sıkayım size. Hadi gel bakalım. Lamba var burada. İçine gireyim. Gireyim. Sonra içini sıkayım. Tıkı tıkı tıkı. Tıngı tıngı tıngı. Zıp zıp var burada. Kocaman. Bu zıp zıpı ne yapacağız? Acaba bana göre bu çok büyük. Hıppi. Hadi ver bakalım. Ben efsanevi. Leon bakalım ne yapacaklar. Beni görünce tam buradaki şeye bastıracağım. Çat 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 çat. Çat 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 çat. İşte bu kadar basitti. Şimdi bunu bu basur kaldırdım. Bu kadar basitti işte. Kafasına bir bıçak. Ah, kafasına bir bıçak. Kafasına bir bıçak. Hala ben ölmedim. Şimdi işim bitti. Bu. Sen işin bitti bir kere. Çat çat. Bu Brawl Stars çok güzel oyun. Hadi gel bakalım. Ne yapacaktın Brock? Ben efsane Leon. Ana! Şimdi bir işim bitti. Gel.